İyi haftalar diliyorum, merhaba. Bu hafta piyasalarda nasıl bir seyir izleriz? Yıl sonuna kadar özellikle hem döviz kurlarında hem emtia fiyatlarında nasıl bir seyir izlenebilir? E, piyasalarda yeni normal süreç ya da e, yeni anormal süreç nasıl başladı? Bundan sonra piyasalarda neler fiyatlanabilir? E, bu tarafa değinmek istiyorum. Özellikle e, geçen hafta ve bu hafta piyasalarda tansiyonun biraz daha yüksek olduğunu, özellikle yurt dışı piyasalarda döviz kaynaklı biraz daha kargaşanın arttığını, emtia fiyatlarında hem yurt dışı hem yurt içi piyasalarda biraz daha değer kazandığını, hatta agresif yükselişlerini biraz daha sürdürdüğünü gözlemliyoruz. Özellikle e, altının ons fiyatı iki bin yetmiş dolar seviyesine kadar, altının gram fiyatının da e, dört yüz seksen altı lira seviyesine kadar yükseldiğini gördük. Diğer yandan e, yurt içi piyasalarda gümüşün gram fiyatı e, altı altmış yedi seviyesine kadar ama serbest piyasalarda yedi elli lira seviyesine kadar, kapalı çarşı piyasasında fiziki alımlarda yedi elli lira seviyesine kadar yükseldiğini gördük. E, ons tarafında da yirmi dokuz dolar seviyesine kadar da bir yükseliş oldu. E, önce borsa tarafından başlayalım isterseniz. Borsa İstanbul yüz Endeksi bin altmış beş puan seviyesine kadar geriledi ve biraz toparlanma isteğiyle haftaya başladı. Borsa İstanbul yüz Endeksinde e, tekrar e, dolar T L kuruna bağlı, yani T L'nin e, yönüne bağlı e, seyir izlemeye devam edebilir. Ama şu anda kayıplarını telafi etmek isteyen bir Borsa İstanbul yüz Endeksi karşımızda duruyor. Dolar T L kuru şu an itibariyle yedi otuz iki lira seviyesinde, e, geçen haftayı da aynı seviyelerden tamamlamıştı. Bu seviyeler yine yukarı yönlü ataklarını sürdürmeye devam ediyor. E, Dolar T L kuru için e, diğer sohbetlerimizde altı yetmiş beş lira seviyesinde iki buçuk ay önce yatırımcısına e, dövizle borç, borcu olanlara ya da dövizle ticaret yapanlara bir alım fırsatı sunduğunu e, belirtmiştik. Aynı öngörümüz altı seksen beş lira seviyesinde de geçerli oldu. Ee, yaklaşık bir aydan fazla süredir altı seksen beş lira seviyesinden baskılanan e, dolar T L kuru vardı karşımızda ve e, aslında yükselişler piyasalar için çok da sürpriz değil. E, yıl sonuna kadar e, yukarı yönlü ataklar yine devam edebilir diye tahmin ediyorum. Özellikle e, dolar T L kurunda yedi elli lira seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra yükselişler yedi altmış ve yedi seksen lira seviyesine kadar devam ederse benim için sürpriz olmayacaktır. E, tabii ki dolar T L kuru için risk unsurlarına baktığımız zaman da e, benim için euro dolar paritesindeki e, çok yüksek bir seviye, bir on sekiz bandının üzerinde seyretmeye devam ediyor. E, ve euro dolar paritesinde e, bir miktar geri çekilmeler, yani düzeltme hareketleri görmedik.
Tabii ki yükseliş isteği her ne kadar devam etse de doların değer kaybından dolayı Euro dolar paritesinde aşağı yönlü trendin yaşanmadığını gözlemliyorum. Özellikle Euro dolar paritesindeki aşağı yönlü trend muhtemelen bugünlerde tekrar risk unsuru olmaya devam edebilir dolar T L kuru üzerinde. Diğer yandan dolar endeksindeki sert düşüşler tarihin en düşük seviyeleri doksan iki bandına kadar geriledi dolar endeksi. Dolar endeksinde ya da A B D on yıllık tahvil faizlerinde tekrar bir toparlanma isteği yaşanırsa ki büyük bir ihtimalle tepki yükselişleri görebiliriz. Bu da dolar T L kuru üzerinde olumlu etkiye neden olabilir diye tahmin ediyorum. Dolar tarafını önemsiyoruz. Ancak Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası başta olmak üzere finans kurum ve kuruluşların almış olduğu tedbir ve önlemlerle birlikte dolar kurunda tekrar yıl sonuna kadar aşağı yönlü trendlerde oluşacaktır diye tahmin ediyorum. Burada bir sürpriz yok ama destek seviyelerine baktığımız zaman yedi lira seviyesinin altında bir fiyatlama şahsen beklemiyorum. En iyi ihtimalle tekrar yedi lira seviyesinin altına kadar, yedi lira seviyesine kadar sarkan dolar T L kuru görebiliriz. Bu da tekrar dövizle ticaret yapan, döviz borcu olan insanlar için bir alım fırsatı sunacaktır. Şirketlerden yine yeni raporlar gelmeye devam ediyor. Yine yukarı yönlü revizeler gelmeye devam ediyor. Tekrar dolar kuru risk unsuru olmaya devam ediyor T L varlıkları üzerinde. E, tabii ki e, emtia fiyatlarına baktığımız zaman da özellikle e, hem gümüşün gram fiyatı hem de altının gram fiyatı e, bu sefer dolar kurundan da destek görerek yükselişlerini sürdürüyor. Bugüne kadar ons tarafından destek alarak emtia fiyatlarında bir yükseliş gördük. Artık bu yükselişlere dolar T L kuru da dahil oldu. E, tabii ki e, bu e, ons tarafındaki yükselişlerin nedenine baktığımız zaman ek mali destek programı var Amerika tarafından. Burada bir belirsizlik oluştu. Diğer yandan e, özellikle Beyrut limanında bir büyük bir patlama yaşanmıştı. Bu da Orta Doğu'da jeopolitik risklerin artıyor olmasına neden olmuş olabilir. Bu da yatırımcıların E T F girişlerini hızlandırdı. Tabii e, doların düşük seyri burada önemli bir faktör. doksan iki bandına kadar gerilemesi. Ancak E T F girişlerinin hemen iki günde hızlanmasını şuna bağlıyorum. Özellikle Beyrut limanındaki patlamanın e, jeopolitik riskler üzerinde bir etkiye sahip olduğu için, yani bölgede acaba tekrar tansiyon yükseliyor mu tarzında bir korkuya ya da paniğe sebep olduğu için bu tarafta girişlerin hızlandırdığını da gözlemliyoruz. Ama iki bin yetmiş dolar seviyesine kadar yükselen altının ons fiyatı tekrar e, Amerika tarafından açıklanan verinin olumlu gelmesiyle birlikte tekrar geriledi. Tarım dışı istihdam verisi beklentilerin üzerinde geldi. iki bin on beş dolar seviyesine kadar da gerileyen e, altının ons fiyatı var karşımızda. Şu an itibariyle iki bin otuz altı dolar seviyesinde, yani iki bin dolar seviyesinin üzerinde tutunma çabasını sürdürüyor.
Yıl sonuna kadar iki bin iki yüz devamında iki bin üç yüz dolar seviyesi hedeflenmiş durumda. Yani bu tarafa doğru sürekli kendini hedef olarak belirleyen ons var karşımızda. Muhtemelen yıl sonuna kadar bu seviyeler test edilebilir. Ancak alım seviyelerinin aşırı yüksek olması, yani aşırı alım seviyesinde olması emtia tarafında risk oluşturmaya devam ediyor. Bu öngörümü daha önceki aylarda da devam ettiriyordum. Özellikle bin dokuz yüz yirmi dolar seviyesi yukarı yönlü kırılmaya devam ettikçe bu risk unsuru karşımızda kalmaya devam edebilir. Yıl sonuna kadar bin dokuz yüz yirmi dolar seviyesini yine iki bin dolar seviyesinin aşağısına sarkmalarda bin dokuz yüz yirmi dolar seviyesini takip etmeye devam edeceğim. Ancak yıl sonuna kadar tekrar aşıyla alakalı resmi bir açıklama ya da onaylanmış bir aşı haberi gelmesiyle birlikte bu sefer emtia fiyatlarında ter, e, ters bir e, yön, yönde görebiliriz. Özellikle e, hem altın hem gümüş tarafında sert düşüşler de yaşanabilir ki bu öngörümü halen yıl sonuna kadar devam ettiriyorum. Yani aşı haberi emtia fiyatlarında tekrar panik alımları yerini panik satışlarına bırakabilir. Bu da sert düşüşleri beraberinde getirebilir diye tahmin ediyorum. Yani e, emtia fiyatlarında her ne kadar e, direnç seviyeleri yukarı yönlü kırılma isteği sürse de aşırı alım seviyelerinde olduğu için ve e, değerinden fazla getiri sağladığı için burada bir köpük ve balon oluştuğunu ve yıl sonuna kadar da sert bir düzeltme hareketlerine gebe kalabileceğini tahmin ediyorum. Gümüş tarafında ise sık sık diğer sohbetlerimizde özellikle bir yıldır yatırımcılara gümüşün altından fazla getirisi olabileceğini, özellikle gümüşün hem iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında altına kıyasla getiri bakımından daha fazla şans vereceğini öngörmüşüm. Bu öngörüm halen devam ediyor. Mart ayını baz aldığımız zaman, yani bu pandemi sürecini baz aldığımız zaman gram altın üç yüz lira seviyesinden dört yüz seksen altı lira seviyesine kadar yükselirken gümüşün gram fiyatı iki buçuk lira seviyesinden yedi buçuk lira seviyesine kadar yükseldiğini gördük. Gümüşün getirisi altına kıyasla iki kat daha fazla olduğunu da hep beraber görmüş olduk. Ons tarafta, gümüşün ons tarafında otuz dört otuz yedi dolar aralığını takip etmeye devam edeceğim bu agresif yükselişlerde. Ancak dediğim gibi diğer etkenler, yani tekrar aşı haberi ya da borsalardaki yaşanması muhtemel olan sert geri çekilmeler, çöküşlerle birlikte tabii ki e, gümüş tarafında da sert gerilemeler görebiliriz. Ama e, yatırım araçları, enstrümanlar uzun vadeli olduğu için ya da yatırımcılar enstrümanlarına biraz daha uzun vadeli bakması gerektiği için uzun vade için yine e, gümüş tarafının ben ucuz olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü iki yıllık öngörüm gümüşün gram fiyatında on beş yirmi lira seviyesi, e, gümüşün ons fiyatında ise kırk elli dolar aralığı. E, Altın gümüş rasyosuna baktığımız zaman da yetmiş bir bandına kadar, zaman zaman yetmiş bandının altına da sarkan altın gümüş rasyosu var arkadaşlar.
Bu da e, bu e, rasyo çok düşük seviyelerde son beş yıllık, son bir yıllık ve bugünkü grafiğe baktığımız zaman da altın gümüş rasyosunun bayağı açık olduğunu, o yüzden e, gümüşün altına kıyasla çok çok fazla bir şansı olma isteğini e, söyleyebiliriz. E, tabii ki e, tarım dışı istihdam verisinden sonra bugün e, altının ons fiyatında yatay bir seyir gözlemliyoruz. E, büyük bir ihtimalle iki bin elli dolar seviyesinin üzeri kalıcı olabilecek mi? Bu tarafı yakından takip etmeye devam ediyoruz. Amerika tarafından ek mali destek programı onaylanırsa, bu tarafa tekrar açıklamalar gelirse tekrar ons tarafında yükseliş trendinin devam edeceğini de görebiliriz. Piyasalar artık bundan sonra farklı bir sürece girdiğini de özellikle belirtmek isterim. Bu farklı süreci şöyle değerlendirmek gerekiyor. İç piyasalarda dolar T L kurunu yakından takip etmeye devam ediyoruz. Özellikle dolar T L kuru e, T L ayaklı altın ve gümüş tarafında muhtemelen e, tekrar sert bir dalgalanmaya neden olabilir. E, tabii ki diğer varlıklar üzerinde de etkisi olabilir. Ama ons tarafına baktığımız zaman da yine yurt dışındaki gelişmeler ons tarafında da dalgalı seyri gündeme getirecek. Emtia tarafındaki bu şişkinlik, aşırı alım bölgesi, balon oluşması yatırımcılar üzerinde risk oluşturmaya devam ediyor. Ama yatırımcıların şuna mutlaka dikkat etmesi gerekiyor. Artık piyasalarda bundan sonra kısa vadeli düşünmemek gerektiğini şahsen düşünüyorum. Yani günlük alsatlar, aylık alsatlar değil de üç aylık, altı aylık ya da bir yıllık periyotlara biraz daha bakmak, uzun vadeli pozisyonlar almak. Belirsizlikler arttıkça fiyatlardaki agresif dalgalanmalar da devam ediyor. Bu süreçte ister istemez piyasalardaki belirsizlik yatırımcılara farklı yansıyabilir diye tahmin ediyorum. Haftaya tekrar biraz daha stresin yoğun olduğu bir dönemi görüyoruz. Özellikle kapalı çarşı piyasasında arkadaşlar son üç gündür, yani Perşembe, Cuma, Cumartesi, bugün de dahil olmak üzere dört gündür çeyrek altın, gram altın tarafında yine talep aşırı olduğundan dolayı yine gram altın çeyrek sıkıntısı yaşanıyor. Panik alımlarının çok hızlandığını gözlemliyoruz. Yaklaşık yine üç dört gündür döviz büfelerinde, işte kuyumcu önlerinde yoğunluk var. Yine bu panik alımları ile birlikte insanlar fiyatlara bakmaksızın, fiyatları umursamaksızın yine aşırı alım, panik alımları yaptığını gözlemliyoruz. Aslında bu yatırımcılar fiyatların düşüşünü beklerken bir anda agresif yükselişlerle panik olduğunu da özellikle anımsatmak isterim. Yani bu panik alımları hem banka mevduatlarındaki dövizlerde hem de yastık altındaki altın birikimlerinde ya da bankalardaki altın rezervlerinde artışa neden olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki aylara baktığımız zaman da tekrar bankalardaki döviz ve altın mevduatlarında ya da gümüş hesaplarında ciddi bir artış olacağını da tahmin ediyorum. Toparlayacak olursak kısa vadeli riskler yıl sonuna kadar yine devam ediyor ama emtia fiyatlarına çok dikkat etmek gerekiyor. Ee, çok şişti, çok balon oldu. Bu riskler karşısında e, altın yatırımcıları e, altın gümüş rasyosunu göz önünde bulundurduğu zaman e, altınla gümüş takasının bana göre biraz daha makul olduğunu şahsen düşünüyorum. Dolar T L kuruna da dikkat etmek gerekiyor. Özellikle dövizle ticaret yapanlar için. Muhtemelen bu ay sonuna kadar piyasalardaki bu dalgalı seyir, belirsizlik ve stres muhtemelen devam edecek. Ama önemli olan yatırımcıların karar verirken bir kez daha, bir kez değil iki kez düşünmesi gerekiyor. Pozisyonları alırken e, acele etmemesi gerekiyor. E, dolayısıyla bu kısa vadeli e, tansiyonun yüksek olması e, önümüzdeki haftalarda tekrar normal seyri gündeme getirebilir. Yani tansiyon biraz daha düşebilir. Bu tansiyonun düşüşü de yatırımcılara tekrar sağlıklı düşünmek için bir fırsat sunabilir diye tahmin ediyorum. Herkese hayırlı haftalar, hayırlı işler diliyorum. Hoşça kalın.